Demek istersin bugün hakkında? Bir video atalım.
Aa,
Çok ani girdin.
Bunu en son doğum gününde yapmıştık.
Onlar silindi biliyor musun?
evet.
Ya siktir. Bende
Evet
Nasıl
videoları vardı.
silindi.
silindi?
Silindi kanka bayağı.
Şey bile konuştu orada sana ya.
Evet kanka.
O yüzden silinmiştir.
Evet, ne demek istersiniz bugün hakkında?
Ne demek istiyorum? Selen teyzem İstanbul'u kazandı. <laughs> Öncelikle Yubok yedi.
Bu gece de koca bulacak.
Hayır bulacak.
Kanka.
Kocası hazır.
Kocası Ankara'da.
<laughs> Kocam Ankara'da inşallah.
Çok güzel çıkıyor bu arada.
Mutluyum ya. Çok mutluyum. Evime döndüm. Yani evimdeyim. Öyle.
Şükürler olsun iki katlı evi olan arkadaşımız evine misafirliğe geldik.
<laughs> Şükürler olsun. <laughs> Erkin bizi evlat edindi bugün.
Evet Feyzoş. Ha, evet. Ne demek istersin?
Öncelikle Beyza'ya teşekkür ediyoruz böyle arkadaşlar kazandırdığı için bize.
Ya abi nasıl bir insanım ya. <laughs>
Çok mutluyuz. <laughs>
Çok mutluyuz.
Teşekkür ederiz. Evet Yağız Bey.
Aa Feyza'nın önlük töreni vardı bugün.
Heh. Aa evet.
Bugün öyle töreni vardı.
Önlük giydi.
Evet.
Resmi bir diş hekimi kendisi artık.
Ha, ikinci sınıfta oldu ama öyle.
Öyle.
%30 diş hekimiyim.
Süpersin. Evet Yağız Bey, ne demek istersiniz?
Ben de Selin'in doğum gününü kutlamak istiyorum. Doğum günü kutlu olsun Selen.
Ne alaka lan?
Öyle içinden geldi.
Evet, evet. Evet Erkin Bey.
Teşekkür ediyorum böyle güzel arkadaşlarını evine getirdin.
Benim de 13 Ağustos.
Ne alaka bu? <laughs>
Öyle.
Oha.
Ağustos yeter lan, herkesin Ağustos'ta.
Evet.
Ne oluyor?
Bu sene
Burç ne oluyor senin?
Öyle abla.
beraber aslan. Senin de aslan.
Seninle?
Yeah. Aslan erkeği.
Şekilde.
Gideceğiz artık.
Beni mi çekiyorsun?
Evet de
Cüzdan.
Dur kanka şu an çekme.
Lip balm. Yeterli.
Şuraya gelin, telefonu var.
Ben.
Ya ben içmem de içersen böyle bir kıza bir şey olursa, çok güzel değilse, kız güzel değilse ya da fiziği iyi
Tamam şey yapalım.
Telefonları aldınız mı lan?
değilse hayır.
aldık.
Okey.
Tamam kardeşim.
Ama güzelse de.
Ya bir sus.
Oğlum sil bunları Melisa.
Aynı evi senle paylaşarak kendimi çok takdir edeceğim.
Ben anahtarı birinin çantasına atsam. Kaybet.
İçimdeki yanlışın zinciri kopar kopar durur. Ama aşk böyledir, önce sevdirir sonra topa topa yılandım, geç uyandım ama gitti. Ama geçti. İlacın etkisinden geç uyandım ama bitti.
Oy.
Evet.
Simay bir şey söylemek ister misin? Selam. Merhaba.
Merhaba.
Bugün Feyza burada. Merhaba. Zeynep burada, Almina burada. Mihri de burada.
Merhaba. Onun sikeyim, saçlarım çok kötü olmuş kanka.
Neyi?
Çok güzel görünüyor.
Hadi içeri girelim.